Hepiniz hoş geldiniz. Yine muazzam bir paket açılımıyla karşınızdayım. Abi kadrolar gerçekten çok güzel oldu ya. Baksanıza şuna, gerçekten inanılmaz. Son videoya yine inanılmaz like'lar gelmiş. Manyaksınız yani, video boyunca like istemeyi şimdi yavaş yavaş bırakmaya başlıyorum gibi. Bu videonun başı boyunca like istemeye başlayacağız artık. Ama herkes like'ını atsın. Bugün yine uzatmalar paketlerini de açacağız. Aynı zamanda cevherli paketlerimizi de açacağız. Bayağı bir güzel olacak. Bayağı bir eğleneceğiz. Şu iki kadroya bakalım. Artık gen yükseltme de gelecek arkadaşlar. Yorumlarda gen yükseltme istiyorsanız yazın. Risk nedir hesabının daha gen yükseltmesini yapmadık. Orada hedef yüz on iki gen olduğu için biraz daha sabrediyorum. Hani yüz on iki her sabretmede biraz daha yaklaşıyoruzdur çünkü. Yani bu hesapları da belki uğraşsak yüz on iki yaparız. Hala bayağı bir Mascherano'lar falan var yani. Şimdi bu Crespo'yu falan fullleyebiliyoruz şu an bak. on iki, yirmi dört, otuz altı bilmem ne, yani elliye yakın her hesapta Mascherano var en az. Diğerinde zaten yüz elli olacak. Risk nedir? Yani gen yükseltme yapmadığımız hesapta falan. Manyak iyi durumdayız. Bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım paket açmaya başlayalım. Abone olmayanlar abone olsun. Bildirimlerini açsın. Bugün sadece videonuzu izleyin. Keyfinize bakın arkadaşlar. Yani arkanıza yaslanıp keyfinize bakın. Başka bir şey istemiyorum. Like atmayı unutmayın. Herkes like atsın. Çok önemli çünkü. Gerçekten çok önemli. Yani like attığınızda video nasıl gittiğini siz de görüyorsunuz. O yüzden bir like atın. Bir de hediye kodu çıkacağı söyleniyordu. Hediye kodu çıktıysa da size bir hem kendim kullanayım hem hediye kodunu vereyim, öyle geleyim. Arkadaşlar yani ben anlamadım. E A'den açıklama geldi. La Liga ile ilgili hediye kodu gelecek diye iki iki buçuk gün oldu. Hala yok ortada. Ben gerçekten anlamıyorum bu işleri. Neyse biz paketlerimizi açalım. Ve risk nedir de bir de bir gen yükseltme planlaması, biz sizlerle bir istişare yapalım bakalım risk nedir'e neler yapacağız. Bir de şu paketlerden güzel bir şeyler çıksın be oğlum ya. Gerçekten çok ihtiyacımız var çünkü çok fazla paketimiz yok yani, açık söyleyeyim çok fazla paket yok. O yüzden hocam hadi bakalım bonus takas edilemeyen bize yap bir güzellik. Çok seviniriz, çok mutlu oluruz, keyiften ölürüz. Hırvat ilk defa gördük. Sol kanat, Hırvat sol kanattan bir cacık olmaz abi. Bir de P S V ise bu iş. Hiç iyi bir iş değil yani. Oho! Nice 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 nice. Abi. Abi bir şey diyeceğim. Çok güzel. Harika. yüz dört. Hocam bak bir şey diyeyim mi? yüz altı yüz yedi tabii ki istiyoruz. Yani isteğimiz o yönde ama yani yüz dört işi de hiç fena bir iş değil. Gerçekten hani manyak bir iş arkadaşlar. Çok mutlu oldum şu anda. Böyle devam ederse paket açılımı. Demek ki arkadaşlar bir kere daha diyorum, bir daha demeyeceğim. Demek ki güzel bir like atmışsınız gibi geliyor. Hala şansınız varken atın. Bir daha like istemeyeceğim bu videoda çünkü söz veriyorum istemeyeceğim. Siz de karşılığında like atarsanız sevinirim. Devam ediyorum. Şimdi uzatmalara geliyorum. Uzatmalar paketlerini zaten aldım. O yüzden direkt olarak uzatmalar paketi açacağım. Bir daha bir liglerde şöyle bir paket gördüm. Böyle bir şey yok abi ya. Gerçekten ya böyle bir şey ben hayatımda görmedim. Ödülün güzelliği. Yani bence lig ödülleri arasında üç bin cevher çok güzel ödül ama abi bu yüz iki yüz yedi paketi. Yani yüz iki çıkmazsa eğer paketten her türlü muazzam. Ve gerçekten çok iyi ödül. Yani inanılmaz bir ödül.
Seviyeler zaten geçilir. Sıradaki videoda muhtemelen bütün hesaplarda bu paketi açarız. Yani geride üç bin cevher aldık. yüz, yüz yedi falan paketleri açtık ama yani hocam yani yüz, iki yüz yedi paketi gerçekten iyi iş. Bence lig ödülleri arasında hep güzel ödüller var ama en iyi ödül falan diyebilirim. Ben bayağı beğendim yani. Şey puanları, takas puanları ne kadar var? Onları da harcayalım varsa. Ee, burada benim puanım kalmamıştır ama yemiştim en son. üç bin puan var. üç bin puana bir şey yapılmaz herhalde diye düşünüyorum. Yani üç bin puana, yani on bine falan bir paket vardı sanırım. otuz bine var. Abi şu otuz binlik paket mi açılır? on binlik cevher mi alınır? Şu on binlik bu paket mi açılır? Yani inanılmaz kararsızım o konularda da. Ne yapacağız bilmiyorum. Hemen o zaman abi bin beş yüz puanlık bir paket açsam mı lan acaba? Bir dakika, cevher kaçar ama. Biz bin beş yüz puanlık açarsak yo, bine cevher alırız. Açacağım abi, açacağım. Bugün çok paket olmadığı için bin beş yüz puanı vereceğim. Hadi bakalım, bir doksan dokuz yüz yedi paketi geliyor. Her türlü ben zaten onu bin puan yaparım. Cevherimi de her türlü alırım. Onda da bir sıkıntı yok. Division Rivals sınırlı deste. Hadi oğlum benim. Güzel başladık paket açılımına. Aa, bir böyle bak, ben bu işleri sevmem. Bak ben buraya bin beş yüz puanımı verdim. Kendimi sıkıntıya soktum. Uğraştıracak duruma soktum hocam. Ben bu işleri sevmem. Şimdi sakin olalım. Yine acele etmeyelim. Uzatmalar paketimiz var. Onu açacağız. Sakin bir şekilde, relax bir şekilde abicim. Bu paketleri açalım. Yani bu paketleri açalım. Bu paketler bizi mutlu edecek paketler. Güzel şeyler. kırk binlik paketimize hakkımız yok biliyorsunuz. Yaptık o paket açılımını, kanaldan bulabilirsiniz. Müthiş bir paket açılımı oldu. Gerçekten inanılmaz şeyler çıktı. Hani minimum yüz beş abi, öyle söyleyebilirim size. üç hesaba da açtık. üç hesaba da minimum yüz beş aldık bütün hesaplara. Gerçekten kötü bir paket açılımı asla olmadı. Bir tane bile kötü paket açmadık. Bu kırk binlerin hepsi her türlü bir iyi oldu yani. Şimdi abi La Liga seçimleri. Bu günlük yenileniyor sanırım. Açalım abi. yirmi beş bin puan var. kırk binlik paket zaten yok. on bin puanlık La Liga seçimi abi. Bu paketlerde yüzümüzün gülmesi lazım ama biliyor musunuz? Bir yerde gülmesi lazım abi. Bir yerde bir gülmesi lazım yüzümüzün. Hadi abi, gözler kapandı. Bu pakette gözler kapanır. yüz bir Dani Rabba. Hocam hiç sevmedik. Yani hiç o işi sevmedik. Hocam Carmona'yı daha da sevmedik. Yani böyle gidersek hiç hoşumuza gidiyor. Hocam yüz geni de hiç sevmedik. Hocam bak yani gerçekten yani başta sevmediğimizi almak zorunda kalacak kadar kötü bir seçim. Yani hiç mutlu olmadım arkadaşlar. Gerçekten çok mutsuzum. Çok sıkıntılıyım bu durumlardan dolayı. İçim sıkılıyor, midem bulanıyor falan filan. Gerçekten problemler yaşıyorum. Bu işi toparlamamız şart yani, kesinlikle şart. O işi bizim bir düzeltmemiz lazım. Hemen şu E paketi bir açılsın bakalım. La Liga gelsin abi, hızlıca açalım. on beş milyon abi, bedava gibi bir şey. Vallahi çok rahatsızım ya. İnanılmaz rahatsız oldum ben bu durumlardan. Diğer hesapta bak, bu hesabı güzel başladık ama çok kötü kapattık. Şimdi bu hesaba geldik hocam. Bak bu hesapta gerçekten bizi bir mutlu etmen gerekiyor. Bu hesapta hiç puan falan da yok. Takas durumu nedir? Takas durumu bu da almamışız. Tamam abi, bak burada ben bir saçma bir paket açacağım abi. Ben burada ya yüz iki, yüz yedi, otuz binlik paket açacağım. Ya da abi on binlik üç tane açalım mı ya direkt? Bence abi ben bu hesaba zaten gen yükseltme bir de yapmışım. yüz altılık oyuncu da almayacağım. Tamam, almamaya karar verdim abi. Coins de var zaten bu hesapta. Abi ben Yani yanlış mı bilmiyorum ama on binlik üç tane paket açacağım ya. Ne yapayım sizce, açayım mı abi? altmış bine bak, altmış bine yüz iki yüz yedi satılabilir var galiba abi. O saçma sapan bir paket. Mantıklı mı mantıksız mı anlayamadığım inanılmaz garip. Böyle anormal saçma sapan bir paket bu. Bu paketi açmam ben ama. Bu pakete bütün puanı vereceğiz. Bütün aylarca biriken lig ödüllerinin hepsini vereceğiz. Bir de bir şey çıkmazsa falan insan delirir, çıldırır. O yüzden abicim biz buradan on bin puanlık paketlerle yolumuza bakalım. Hadi bakalım abi, başladık arkadaşlar. Lig sınırlı desteğe gelsin bakalım. Haydi bir güzellikler gelsin mi? Ne geldi? Kış harika. Maksimum yüz beş hocam. Hiç sevmedik bu kış harikaları işini. İspanyol M O. Kahraman. Hadi bakayım neymiş? Guti. Güzel. Ama basamıyoruz işte. Mesela yüz dört Neon güzel de yüz dört Guti mesela neresi güzel anlamadım. Yani güzel yüz bir değil, yüz iki değil, yüz üç değil, yüz dört güzel rating. Ama abi ne yapacağız? Nereye koyacağız? Orası sıkıntı. Bir daha. Bir daha açacağım. üç tane açacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir bol şans yorumlarınız falan filan alalım. Hadi bir lig sınırlı deste. Hadi oğlum. Güzel enerjiler. Toty yolu. Neon güzel abi. yüz, yüz üç ve üzeri ise çok güzel olur. Alman santrafor kimdi ya? Frankfurt'un Alman santraforu abi kim bu ya? Olur. yüz üç, yüz üç Neon'a okeyim abi. yüz üç Neon otuz puanımı alırım. Güzel, bütün hesaplara puanlar topluyoruz bugün. Güzel oldu. Haydi bir paket daha. Hocam hadi oğlum benim be. Lig sınırlı deste. Yap şu güzelliği. Yap şu güzelliği bize. Neon mu Toty mi? Neon Toty, Neon Toty abi bu da maksimum yüz beş. Bari yüz beş olsun. Portekiz. M O. Manchester City, Bernardo Silva. Kaçtı lan bu? yüz üç müydü? Abi yüz iki, oha çok kötü. Ya yüz iki çıkacaksa zaten çok da önemli değil kimin çıktı. Peki arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı sizce? Buna ne diyorsunuz? otuz bin puanın hepsini hocam basılmaz ya. Cevher falan alırız. Bir daha yenilenir basarız falan. Gerçi basılır alınır mı ya acaba? Abi yok, almayacağım. Bugün bu hesaba yeterince paket açtık. Daha var zaten. Daha bir sürü paket var. Cevher de lazım olursa alırım. Cevheri ileride alırız. Dursun abi. Puanlar dursun. Sıkıntı yok abi. Oğlum bu iki bin cevherlik paket falan, iki bin F C Points paket falan da fena durmuyormuş ha. Neyse hadi bakalım, üç bin cevherlik pakete geldik. Bu paketi açalım sizlerle bakalım. Arkadaşlar haydi. Bir enerjileri bir yükseltelim, bir canlanalım ya. Böyle olmuyor sanki. Bir şeyler eksik gibi. Böyle bir, bir yerden yakalamamız lazım ufak bir şeyler. Bastım bakalım. Gel abi yakalan. Yakalayalım hadi ya. Gelsin abi. Zaten Neon. Abi Arjantin'i stoperi ve Union Saint-Gilloise'ı yeter, görmek istemiyorum artık. Yani gerçekten McAllister, daha önceden de söyledim abi, McAllister olmaz abi. Yani stoper McAllister olmaz. McAllister dediğin adam stoper olamaz ya. Yani McAllister'dan stoper olmaz abi. Gerçekten bizi ya bizi kanser ediyorsun, bizi üzüyorsun, bizi sinirlendiriyorsun, bizim keyfimizi kaçırıyorsun. Başka da bir şey yaptığın yok. Harbiden üzüyorsun yani bizi. İlla sana biz Çıkışalım mı? İlla biz sana sinirlenelim mi? Yani ben bu işleri sevmemeye başladım. Bu arada hafta sonu paketlerini açtım. Bütün görevleri yaptım. Onları videoya da koymadım. Güzel bir şey de çıkmadı zaten arkadaşlar. yüz gen, yüz bir gen falan çıktı yani. Çok kötü paketlerde. Hadi bakalım. Şimdi sıradaki takas paketimiz geliyor. Ücretsizden sonra. Abi bu ücretsiz bu arada doksan dokuza kadar çıkabiliyor ya. doksan sekiz falan, doksan yedi falan Ronaldo var. O iş. Gerçekten o iş fena bir iş yani. on bin cevher. Hadi abi. Ya yap abi ya. Yap artık ya. Şu yüz dört yüz yedi işine bir gidelim ya. Git abi ya o yüz dört yüz yedi işine. Yaparsın şu işi sen ya. Abi bak. Bak sevmiyorum abi. yüz iki Hian fena değil ama yüz üç olsaydı bari. Lenglet'i alırım bu arada. Oo! Peter'ından Crouch. Abi iyi de yani maksimum çıkabilecek en iyi satılabiliri çıkartıyoruz. Yüzde kaç abi bunun şansı ya? Hiç de bir şeye yaramayacak ama. Kaç? Yüzde beş. Abi az da değilmiş. Yüzde beş şansı da bir zahmet çıkartalım ya. Yani yüzde beş satılamaz da bir zahmet çıksın abi. Ben çok sinirlenmeye başladım iyice. Ne yapacağız biz bu işi? Yüzde beş abi değerleri ya. yüz üçler zaten değersiz ya. yüz üçün böyle ilginç bir mevkide olması lazım. Mesela yüz ikilik kaleci Toti'de bayağı bir değerli olmuştu. Yani yüz üçlük Crouch. Bilmiyorum ama abi herkese çıkıyordur şu an ya. Bu La Liga etkinliğinden aslında yeni bir kart. İngiltere Santrafor yüz üçlük Crouch güzel çıktı aslında ama işte arkadaşlar yani satılabilir olması da güzel. Satacağız zaten ama altmış iki milyon. Gerçi bir şey söyleyeyim mi? altmış iki milyon fena değil ha. Harbi altmış iki milyon işi. iki takas üç takasla falan çıkıyor abi. Yani üç tane yüz iki ya satılamazı altmış iki milyona çevirme işi bence fena değilmiş bak. Şu anda memnunum. Bu Beckham'ın da değeri artmaya devam edecek mi hocam? Bu nasıl iş ben anlamadım. Legione mesela çok az abi. yüz ikilik oyuncu falan çok az da hocam. yüz üç, yüz üç, altmış beş, üç yüze satabiliyor olmam sevindim. Yani gerçekten Crouch güzel oldu. altmış beş milyon falan, bir de bu hesapta hiç coins yok. Bu hesabın coins alması güzel oldu. Devam edelim hayatımıza. Nasıl devam edelim? Hemen risk nedir hesabımıza girelim. Oradan hayatımıza devam edelim. Yine tam üç bin cevher ama gen yükseltme yapmadığımız bir hesap bu arkadaşlar. Bu hesapta biz gen yükseltme yapmadığımız için öyle bir problem yaşıyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Yani neyi nereye harcayacağız? Acaba harcasak mı? Acaba harcamasak mı? İkileminde çok kalıyoruz. Bu, bu hesaba ben totileri aldım. Hala duruyorlar kulübede. Hala kadroya da almıyorum. Gen yükseltmede o video kaydını ben nereden bulacağım abi? O video kaydı da çok eskidi şimdi ya. Tarihini bulurum, Toti'nin bittiği tarihi falan oradan anca buluruz. Çünkü Totti tam bitmeden önce almıştım o kısmını, videonun o bir dakikalık kısmını. Şu gen yükseltmeyi artık bu hesaba da yapalım da bütün hesaplarımız gen yükseltilmiş durumda olsun ya. Son gen yükseltmeyi hiç like atmadınız, izlenmedi abi. Ondan önceki çok izlendi de on, hemen üstüne bir tane de attım ya, az izlendi diye yapasım gelmiyor işte. Hadi üç bin cevher. Yapasım çok var da işte videosunu birazcık geciktirmeye çalışıyorum. Birazcık değerini bilin diye. Neyse günlükte abi yüz on iki olmamız lazım ya. Gerçekten yüz on iki gen olmak istiyorum. Arkadaşlar bir de gerçekten hadi ya neon. Neon, her yer neon.
Diye bir sevdiğimiz hocam İngiltere bak. Sağ kanat hocam. Ben olmuyor bu. Bu olmuyor bu. Nwaneri istemiyorum, benim hayatımda en sevmediğim futbolcu ya. Nwaneri kadar ben, ben bu adamı ben bu adamla derdim var benim. Ben bu adamla çok büyük dertlerim var arkadaşlar. Bir yerde bu adamı görürseniz aa bak benim bu adamı izliyordum, bu sevmiyordu bak bu. Biri vardı videosunu izlediğim, o adam sevmiyordu bunu diye aklınıza gelsin, ben nefret ediyorum o Nwaneri'den. Harbiden sevmiyorum, hiçbir zaman sevmeyeceğim. Benim böyle dediğim adamlar genelde Fener'e geliyor ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben Tadiç'ten falan nefret ettiğimi, sevmediğimi çok söylemişim. Fener'e gelmiş biliyor musunuz? İnanılmaz bir şey. Neyse şimdi. Ama Tadiç'ten ben yine nefret ediyorum. Boşuna değilmiş abi. Bak boşuna mı nefret etmişiz? Hayranı da olduk, sevdik de ama işte bak görüyor musun? Boşuna mı bir adamı sevmiyorsak boşuna değil. Demek ki sonunda bizi üzüyor. on bin dedik hocam, altmış yedi bin var. Abi açsak mı ya? Ne diyorsunuz abi? Abi bir şey diyeyim mi? Açacağım galiba ya. altmış bin puana M, yüz altı M O da alabilirim. yüz altı stoperde ama onun kararsız. Abi paket açacağım ya. Ben bu oyunu paket açmayı en çok eğlendiğim şey paket açmak mı? Evet. O zaman paket açacağım abi. yüz on iki gen olamıyorsam da bu yüzden olamam ama belki de yüz on iki gen olmamı kolaylaştıracak. üç tane on bin, bir tane de otuz bin puanlık paket. Şu anda bu hesabı açıyorum. Gaza geldim çünkü. Hadi oğlum benim, sen de bize bir güzellik yap hocam. Buralara gidersen ama olmaz. Vallahi çok sinirleniyorum bak. Buralara gidersen olmaz. Gerçekten olmaz ya. Daha Berbatov. Berbatov. yüz bir mi? yüz bir mi? Bir şey diyeceğim. Toparlar mısın kendini? Çok çabuk kendini toparlar mısın? Şu an çok acele acele bir şekilde kendini toparla arkadaşlar. Arkadaşlar videonun ortasında demek zorunda kaldım çünkü beynimden böyle manyak bir baskı aldım. Mecburen diyeceğim. Like gelmediğini çok felaket hissettim. Şu anda bayağı bir like atmayan var aranızda. Gerçekten o videonun başındaki like'ı önemsemeyen çok kişi var. Aralarından birisi de sensin. Sana söylüyorum, sensin. Atar mısın? Kendini bir ciddiye al insan olarak gör, o like atar mısın? Çok kötü gidiyoruz çünkü ve bu videonun böyle gitmesine ben müsaade edemem. Gerçekten o like'ı güzel enerjiyle tatlı bir şekilde atarsan, videoda o şekilde devam edersek çok sevinirim. üçten geriye sayıyorum. Like atmayanlar şu an size ihtiyacım var. O like tuşuna basarsanız çok sevinirim. üç, iki, bak bas. Ekrana tıklayıp şuraya basabiliyorsun. Tam ekranı bile kapatmana gerek yok. Videoyu durdurmana da gerek yok. Eğer bilgisayardaysan tam ekranı kapatıp da like'a basabiliyorsun. üç, iki, bir. Hocam geldi. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya. Neon güzel bak, like geldi mi? Abi U S A nedir ki? U S A maksimum ne olabilir hocam ya? Hocam U S A ne ya? Vallahi bu U S A işi. Hocam bari yüz üç ver. Vallahi billahi kafayı yedireceksin bize. Gerçekten çok sinirleniyorum artık ya. Abi Toti'yi çok özlemedik mi? Bir de Totti yolda izlesek mi? Gerçekten Toti'yi. Bak Toti'yi nasıl anlatabilirim? Abi ben Toti'yi çok özledim ya. Ya çok özledik abi, Toti'yi çok özledik. Bir de bak yüz altı alabiliyorken ben bu altmış bin puan harcayıp maksimum yüz iki falan alırsam abi çok üzülürüm gerçekten hocam, hadi ya. Vallahi Totti özledik. Neon'a git ama Totti gitmiyorsan abi maksimum yüz beşsin sen zaten, seni istemiyoruz ya. Aynı mı? Abi çok kötüyüz. Bak bu kadar oyuncu arasından kaç tane etkinlik, kaç tane, kaç yüzlerce oyuncu var. İki tane aynı oyuncuyu çıkarmak normal bir şey değil. Az önce beni dinlemeyen çok kişi oldu ama ben size like atanlara daraltmamak için like istemiyorum şu anda. Ama çünkü çok sinirliyim abi. Bunu da açacağım ya. Bunu da açacağım. Açacağım abi.
Açıyorum. Abi yap ya. Vallahi ağlayacağım. Vallahi moralim çok bozuldu. Arkadaşlar gerçekten çok üzüldüm biliyor musun? Şu an çok çok mu o altmış bin puan aylarca biriken bir puan abi. Lig, lig mevzusu geldiğinden beri biriken bir puan ya bu. Bedava yüz altı alabiliyorsun bu emeklerle. E A sana veriyor. Sen kumar oynadın. Kumar demeyelim abi. Keyif almak için yaptık ama maksimumda yüz iki. Abi bak yüz beş olsa bir yüz beş neona mesela çok okeyim, anladın mı? Bir yüz beş neon işi. Ya da yüz altı yüz yedi TOTY veya neon işte abi. Hadi bakayım ya. Ver artık bir şeyler sen de ya. Gözünü seveyim hocam hadi ya. Abi TOTY veya neon lütfen. TOTY hadi oğlum yaparsın lan. Almanya kimde? Kimler vardı? Sağ bek hocam yapma. Yapma. Kim oğlum bu? yüz iki değil ki yüz birdi Frimpong. Kimin mi? Abi ne alaka ya? Ya Toti'ye gidiyorsun. Toty yolu özledik diyoruz. Gidiyorsun verdiğine bak abi. Yani abi kafayı yiyeceğiz. Çok heyecan yaşadım bu arada. İyi ki açmışım paketleri. Bunu da açacağım. Geri, ama iki bin beş yüz cevheri alamam abi bunu açarsam. Öyle bir sıkıntı yaşarız. Gerçekten yaşarız bunu. bin yedi yüz abi çok az puan var. Çok az puan var. Bunu bunu açmayacağım. Bunu açmayacağım ama abi ne yap? Abi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Çok üzgünüm ya. Ya çok mutsuzum ya. Arkadaşlar ne yapalım? Ne, ne, ne yapılmalı mesela bu durumda? Maksimum yüz iki aldık ya. altmış bin puan harcadım. üç tane yüz iki çıktı. Kafayı yersin ya. Ne yapacağız? Harbiden ciddi söylüyorum, ne yapacağız? Cevher dahi alabilirdim. Cevher dahi almadım. Oğlum ben ne yapacağım? otuz bin puanı yüz ikilik oyuncu çıkardım lan. Bile bile yaptım bu işi. Ne yapacağız abi? Abi kadroya bak, yüz altılık neler alabiliyorduk ya. yüz altı stoper veya M O alabiliyorduk. Stoperler kim? Birisi yüz yedi, biri yüz beş. M on yüz dört abi benim ya. yüz dört M on var. M O'yu iki gen arttırabiliyorduk bedavaya. Almadım. Almadım vallahi de billahi ciddi ciddi almadım abi ya. Almadım. Neden almadım abi? Yani dayandım dayandım, birikti birikti, hepsini bir anda abi altmış bin puan oyuncu alabiliyorken gittim harcadım. İnanılmaz bir şey. Ne yapılır budur? Böyle durumlarda ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl nasıl başa çıkıyorsunuz, çıkılıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ne alacak ki? Ne alacak? Alsam ne olur, almasam ne olur? Ne olacak? Hallederiz. üç nokta yedi milyar var ya. Boşuna mı biriktirdik bunları? Onlarla hallederiz M O işini de. Geç gitsin abi. Böyle şeyleri kafaya takarak hayat mı yaşanır? Ücretsiz geçiyoruz. Bunu açıyoruz. Sonrasında da yukarıda on bin puanlık paket açıyoruz. Rodrigo gel abi. Terlemeye başladım. Çok sıcaklaştı havalar. Ben yine videolarda terlemeye başladım hocam. Çok sıkıntılar. Videolar kısalmaya başlayabilir arkadaşlar. Ya da videolar tişörtle çekilmesi gerekiyor. Hocam dışarıdan geldim. Bu hale geldim. Vallahi sıkıntılara girdik. on bin puanlık paketi açıyoruz. Bize bir güzellik yaparsan. Harbiden bak. Gözüm açık izleyemiyorum abi. Bir türlü yapamıyorum şu işi. Aslında abi hocam iki tane doksan dokuzu gördüm. Lütfen bu kadar da olmasın. Hocam yüz de olmaz. Hocam hocam onu da gördüm. O da, o da hocam Maldini'dir falan filan. Güzel bir videoydu. <laughs> Yani umarım eğlenmişsinizdir. Umarım. Ben eğlendim videoda. Ben boş yaptım biraz. Biraz da boş yapmak gerekiyor bazen. Bazen de gerekir arkadaşlar boş yapma işi. Yapacak bir şey yok. Böyle oldu. Kafaya takmadan önümüze bakacağız. Böyle olması gerekir. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Gerçekten ciddi söylüyorum. Wan-Bissaka'nın da değerine bakalım. on beş milyon. Herkes on beş milyon abi.
Yani E A on beş milyoncu gibi bir pazara sahip oldu ve on beş milyon her, her, her şey on beş milyon abi oyunda. Gerçekten çok rahatsız olmaya başladım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Yarın inşallah yine video gelecek. Bu ara bir iki video günü kaçırdım. Kusura bakmayın. İşler çıktı, bir şeyler çıktı. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.